Çoko çeşmesi. Evet, evet. Çok lezzetli. Ve bu nefis popitler mi? Aa, Val'da sadece plastik borular var. Çok ilginç. Her neyse, neden tadına bakmıyoruz ha? Uuu, aa, o çok iyi. Hmm, nom nom nom. Val, ne yapacağız? Süper, onu bir pipet gibi kullanıyor. Ha, yine de Val'ın daldıracak bir şeyi yok. Ah, neyse. Çikolata çikolatadır. Ne? Bu bir süper pipet. Julie bak. Sizi yiyeceğim. Ha? Aa, şimdi ne var? Ne düşünüyorsun Vi? Vay canına! Süper parmaklar! Ve Julie için geliyorlar. <laughs> Yakaladım. Hiçbir yere kaçamazsın. Şimdi şekerleri teslim etsen iyi olur. Mm, mm, mm. Çok lezzetli. Teşekkürler sarışın. Val, onları çikolataya daldırabilirsin. <laughs> Üzgünüm Jules. Çikolata şelalesi mi? Harikasınız. Mary'nin küçük bir patlamış mısırı var ama elindekiyle mutlu. Leyla'daysa patlamış mısır için tüm bu janjanlı şeylerin gerekli olduğunu düşünmüyorum. Ah aman tanrım, bu nasıl bir şey? Minik mısır parçasını çikolataya batırıyor. Bir fikri var. Mary bir mısır tanesini eliyle batırıyor ve anlıyoruz ki belki de Leyla'nınki daha doğruydu. Bu bir ilk. Hah. Doğru. Leyla alay ediyor. Yargılamak için bu kadar hızlı olma. Tek ihtiyacımız olan bir kase. Tamam. Mısırlarınızı büyük kaseye dökün. Şimdi o küçük kaseyi ortasına oturtun. Şimdi zengin kızın dikkatini çektiğimizi görüyorum. O kaseyi çikolatayla doldurun. Evet, işte böyle. Hmm, muhteşem görünüyor. Çikolatanın donmasını bekleyin. İşte hazır. Tada! Güzel bir çikopop kasesi. Şimdi içine çikolata doldurun ve double çikolatalı ikramınızın tadını çıkarın. Harika işte Mary. Mm, mm, mm. Gelmiş geçmiş en iyi şey. Ah, mm. Leyla, bizim hiçbir şeyimiz yok. Parmak yalamak bile güzel. Sana o kadarını söylüyorum.
Çikolata çeşmesi. İşte bu. Ah, siz kızlar tamamen şanslısınız. Mm, mm, mm. Şimdi daldıracak ne var? Mm, biraz pembe çikolata kaplı çilekler. Evet, müthiş. Mary mükemmel pembe bir çilek çıkarıyor. Aman tanrım, harika görünüyor. Mary'nin çileğinden sonra çeşme parlak pembeye döndü. Ne oluyor? Val bu konuda bir şeyler yapmaya karar verdi. Yeşil çilek. Şimdi çeşme yeşil oldu. Wow! Mary bak. Ama pembe çeşmenin onun rengi olmasını istiyor. Hmm, çok iyi. Ah! Yine pembe. Bu bir süreliğine ileri geri oynanacak çocuklar. Bu kızları iyi tanıyoruz değil mi? Hiçbir kız pozisyonundan vazgeçmeyecek. Ah, bu oyun yoğunlaşıyor. Pembe. Hayır, yeşil. Tanrım, sizler başımı döndürüyorsunuz. Şimdiden vazgeçecek misin? Çeşme kendi kendine değişiyor. Siz kızlar sisteme aşırı yüklendiniz. Ve şimdi bunun bedelini ödüyormuşsunuz gibi görünüyor. Ay yok artık, yok artık. Çok komiksiniz. <laughs> Cupcake'ler. Kazandın. Tracy, üzgünüm. Bir çikolata çeşmesinin bu güzelliğine bakamayacak olman çok kötü. İkinci görev, ikramları bulun. Elsa için çok zor değil. İçine batırın. Mikroplar, mikroplar! Her şeye dokundu ama ikramları bulamadı. Baby şeker ister misin? Elsa, bunu nereden buldun? Her neyse. Tracy bayağı meşgul olacak. Şuna bakın. Çıngırak, çıngırak. Hart. Sesi takip et. Evet. Çok yakınsın. Dünyanın etrafında bir çemberi tamamlamaya çok yakınsın. Adanmışlık. Buna hayran olmalıyım. Ha! Ve keklerini başıboş bıraktı. Bu Elsa'ya yaradı. Ne parlak bir fikir. Şimdi bu çikolata çeşmesini kurutalım. Evet. Aman tanrım. Tracy! Ne? Artık atıştırmalıklarını istemiyor musun? Başka bir gün, başka bir yiyecek. Mor çikolata kaplı çilekler. Bir kişi ancak böyle bir atıştırmalık hayal edebilir. Valerie bekleme. <gasps> Mükemmel bir çikolata. Bu Valerie'ye mükemmel bir fikir verir. Rina, izle ve öğren. Valerie ikramlarını bırakır ve... Sıcak tabak. Acaba ne yapacak? Çikolatayı eritmek için sevimli mor bir tencere kullanır. Peki hadi yapalım Val.
Hazır mı? Evet. Valerie onu meyvelerin üstüne döküyor ve burada onunla aynı fikirdeyim. Gerçekten asla yeterince çikolata yok. Karışık ama çok lezzetli. Tadı nasıl? Bizi büyük çekişmede bırakma. Olabildiğince iyi. Harika bir şey. Hadi Rina'nın ikramını görmeye gidelim. Altın çilekler. Ne kadar harika. Neden biraz numara yapmıyorsun? Aman tanrım. Altın çikolata çeşmesi. Üzgünüm Valerie. Bu benim ikramım. Rina meyvesini batırıyor. Hmm, nefis görünüyor. Aa, o benim. Şefin öpücüğü. Üzgünüm Valerie. Ha? Altından yapılmış güzel bir pasta. Bu çok ilginç. Ah, bu hiç adil değil. Leyla'nın pastasından aldığı bir dilim seni bayağı üzecek. Ciddi anlamda. <laughs> Vay, içi gökkuşağı mı? Bir de çikolata kaplı. Ben eriyorum sanırım. Hmm. Şimdi Mary ve sebzeli kekine dönelim. İğrenç. Ah, ah! Belki biraz çikolata işe yarar. Pekala, hadi bu müthiş lezzetin üstüne nefis çikolata ekleyelim. Katılıyorum. Bayağı güzel. Hmm, Mary pastasını kaplamaya başlıyor. Dökmeye devam et. Burada sebze görmek istemiyorum kızım. Güzel görünüyor değil mi? Aynen, inanılmaz iyi. Leyla da öyle düşünüyor. Takas yapıyor. Hem de Mary'nin pastasının gerçekte ne olduğunu bilmeden. En azından biri mutlu. Aman tanrım Leyla, bunun için miydi? Bütün hepsi büyük bir sebze topluluğundan ibaret. Ah, hayır, hayır. Beni oyuna getirdin. Mary, bu iyiydi ama. Açın. Çikolatalar. Çok büyük. Çikolata şelalesi sizin emrinizde kızlar. Hadi bunları hemen yiyelim. Aç bakalım. Vay, bu renkte çikolata daha önce hiç görmemiştim ve pembe bir çikolata, vay. Peki tatları nasıl?
Harika. Tracy daldırmaya karar verir. İyi iyi. Wow, şelale mavi mi oldu? İnanılmaz. Şimdi ise Elsa'nın pastasını batırdığı anda ne olacağını merak ediyorum. Mavi üstüne mavi. Çok şaşırtıcı. Elsa, hadi kızım. Pembe şelale, biz geliyoruz. Pembe şelale? Olamaz. Elsa için işe yaramadı. Mavi ile şelale arasında bir elektrik var. Hmm. Bu Tracy için güzel bir gelişme. Fişi çektiğimizde ne olur? Bam! Bir dakika. Tracy dondu. Şelale ile aralarında bir bağ var sanırım. Geri gel bakalım. Ah, sanki hiçbir şey olmamış gibi. Bu durum Elsa'ya bir fikir vermiş olmalı. Evet, evet öyle. Bir ısırık almak için mükemmel bir fırsat. Mavi kraliçemizin bu konuda yapabileceği hiçbir şey yok. Teşekkürler bayan. Tracy şaşkın bir halde uyanır. Benim çikolatam nerede? Ah Elsa, yapacak bazı açıklamaların var. <laughs> Güle güle millet. Katıldığınız için çok teşekkürler. Bu nefis hataların tadını çıkarın. Söyleyin bize, bu bölümün en sevdiğiniz kısmı neydi? Zile basmayı ve beğenmeyi unutmayın. Pekala, seni daha fazla tutmayacağız. İyi eğlenceler.